Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Arıcılıkla ilgili video çekmeye inşallah başlayacaktık. Kısmet bugüneymiş. Şu an arılığa doğru ilerliyorum. Giderken de ilk önce arıcılıkla ilgili kısa birkaç bir şey söyleyeyim. Tabii ben de üç dört sene öncesine kadar YouTube'dan arı ile ilgili videolara bakıp arıcılığı öğrenmeye çalışanlardandım. Tabii daha sonrasındaki süreç, yani ben e, arıya tavuktan önce başladım aslında. İki kovanla bacanağımla beraber başladık. İki kovan almıştık. İki kovandan dokuz kovana kadar o yıl çıkartmıştık. Ondan sonra kovanlar başka bir yerdeydi. Şu an bulunduğumuz yere taşıdık. O süreçte toplam o yılı altı kovanla kapattık. Ondan sonraki süreçte de altı beş kovan, altı kovandan da kışın bir tanesi çıkamamış. beş kovanımız kalmış. beş kovandan sonra on beş kovan satın aldık. yirmi bir kovanla sezona başlamıştık. Şu an suyun üstünden geçeceğim. Küçük bir suyun, dikkatli olayım. Bir dakika arkadaşlar. Telefonu iyi tutayım ki düşmeyeyim. Evet. Devam edeyim. on beş kovan satın almıştık. yirmi bir kovana çıkartmıştık. Geçen yılki bölmelerle beraber otuz yedi kovana kadar arılığımızda kovan sayımızı otuz yedi kovana kadar çıkarmıştık. Tabi arının kışlaması mevzuundan dolayı da yaklaşık tekrardan yirmi bir yirmi iki kovana kadar düşmüş olduk. Şimdi e, arkadaşlar, eğer ki arıcılık yapmak istiyorsanız e, birinden hemen hiçbir şeyden anlamıyorum, birinden öğrenmem gerekiyor diyorsanız, yakınınızda olan birinden, yani bu teorik bilgiyle çok fazla olan bir iş değil. Yani arı kendiniz görmeniz lazım. Kovanı kendiniz açmanız lazım. Arıları görmeniz lazım. Ee, ne kadar video izlerseniz izleyin, kovanın başına geçip de orada pratikte öğrenmeye başladığınız yıl, bir yıl video izleyeceğinizde bir ay kovanın başında çalışın. Gerekli bütün her şeyi hemen hemen kabaca öğrenmiş olursunuz.
Şimdi bu videoları da inşallah böyle arıcılığa meraklı olan, arıcılıkla uğraşmak isteyen, kendi balını üretmek isteyen kardeşlerimize faydalısı olması amacıyla çekmeye gayret ediyorum. Şimdi arılığa da yaklaştım zaten. Birazdan arılıkta olurum. Video da çok uzun, uzun olmasın. Yani arıcılığa başlamak istiyorsak, yakınımızda bir arıcı varsa yapmamız gereken bir tane arıcı kıyafeti, bir tane bir çift de eldiven alacağız. Arıcı eldivenini varacağız yanına. Selamünaleyküm, aleykümselam. Şu işi bana bir öğret. Hangisi kraliçe arı, hangisi işçi arı, hangisi erkek arı. Ben şimdi birazdan videolarda onu gö- onları göstermeye çalışacağım ama kendi gözünüzle görmeniz her zaman daha iyidir. Bana bir göster. Hangiler nedir falan. Ondan sonra çıtalar, çıta koyma, kat atma. Onların videolarını da çekmeye gayret edeceğim ama inşallah dediğim gibi bu işin özü pratiği kendinizin yapmasıdır arkadaşlar. Şimdi zaten arılığa gelmiş bulunmaktayım. Hemen arkamda. Birazdan kovan açarken de inşallah kovanı açıp kovandaki arıları göstermiş olurum. Zaten bacanağım şu an kovanı açmış. Körükten duman veriyor bir yandan. İnşallah bu işe hevesli olan, uğraşmak isteyen kardeşlerimize birazcık faydamız dokunur. Kovanı açtığımda videoyu kaldığım yerden devam ettiririm inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi kovanı açmadan önce körüğünüzü muhakkak yakın. Körük yanıyor. Bismillah. Kovanın kapağını kaldıralım. Şimdi bakın şöyle. Şimdi kaldırmış olduk. Şimdi arkadaşlar hafif bir duman vereceğiz. Çünkü duman sakinleşmesini sağlar. Arının aşağıya inmesini sağlar. Saldırganlığını engeller yani. Dumanı onun için veriyoruz. Bir de çok fazla vermeye gerek yok.
Arı dumana alışsın. Yani e, hafif ara ara duman vereceksiniz ki arı dumana alışacak ve salgınlığı, saldırganlığı azalmış olacak. Şimdi arkadaşlar çıtayı çekeceğim. Kaldıracağım. Kaldırdığım zaman göstermiş olurum. Bugün bu videomuzda üç tane arıyı, yani işçi, erkek ve kraliçe arıyı görmeye çalışacağız inşallah. Şimdi videomu durdurayım. Çıtamı çıkarayım. Çıkarttıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şu çıtayı göstermiş olayım. Bu arılar işçi arılar. Bunlar kovanda çalışan, işi gören, görüntü düzeltelim. Çalışan, bütün iş yükünü omuzlayan arılar bu arılar. Tabi bu arılar bütün işin yükü omuzlarında olan, çalışan, bal getiren, polen getiren arılar aynı zamanda. Şöyle görüntü net olsun diye uğraşıyorum. İnşallah net de çıkıyordu. Evet. Şimdi bunlar kovanın nüfusunun yüzde doksanından fazlasını oluşturan arı. Yüzde belki doksan beşi. Şimdi bunların arasında şimdi şu parmak ucumla göstereceğim. Nerede? Şu. Bakın arkadaşlar, şu arı. Kanatları iri olan. Da şöyle. Şunlar alttakiler kapalı yavrular onlar. Şimdi burada erkek arı da var. Erkek arıyı da göstereyim. Ee, erkek arı çok nadir şu an gördüğüm kadarıyla da. Ana arıyı da günlük yumurta burada var da ana arıyı göremedim. Ana arıyı görünce de ana arıyı göstermiş olayım inşallah. Bunların altında kapalı yavrular var. Şu bir tanesinin bacağında polen var. Polen getirmiş. Polen taşıyor. Yani arının sizde pek bir işi yok. Kolay kolay sardırmaz. Saldırmaz. Yeter ki çıtayı çok fazla silkeleyip de arıyı böyle zarar verecek şekilde ani hareketlerde bulunmayın. Şimdi devam edeyim. Ana arıyı görünce ana arıyı da göstermiş olayım.
Evet arkadaşlar. Ana arımız burada. Şu arı. Evet. Kovanın içerisinde bir tane olan arı. Gördüğünüz gibi şu arı. İşte bu ana arı. Kovanın içerisinde bir tane var ondan. O diğer arılara göre üç sene dört sene uzun ömürlü yani. Arkasının uzun olması işte yumurta atmasından dolayı yaz kış demeden yumurtluyor. Aslında bir nevi biraz da kovanın kölesi gibi bir şey. Kovanda yaşadığı müddetçe yumurtlaması gerekir. Nüfusu, kovanın nüfusu kalsın diye. Yazın çok yumurtluyor, kışınsa bir avuç içi kadar yumurtlayarak kovanın içerisindeki nüfusu yaza çıkmasını çalışmaya çıkması için çalışıyor. Şimdi boş yer arıyor, yumurtlayacak, yumurta atacak. Onun kokusu var. Eğer yabancı bir ana gelirse kovanın içerisine, diğer arılar onu öldürüyorlar. Bütün kovan şu an onun kokusuna alışık vaziyette. Onun kokusunu öğrenmiş vaziyetteler. Onun kokusu haricinde başka yabancı bir ana kokusu olursa o anayı direktmen imha eder, öldürürler. Evet arkadaşlar, anayı da göstermiş olduk. Dediğimiz gibi erkek arı, işçi arı ve ana arı şeklinde üç tanesini de göstermiş olduk. Arkadaşlar arılarımızı kontrol ettik. beş tanesine dört ya da beş, tam sayıda biraz sıkıntı var. Belli olmayabilir. Kat atmamız gerekiyor. Şimdi temel petek bağlamaya gidiyoruz. Ondan sonra kat atacağız inşallah. Aralık da buradan tam arkamda gözüküyor.